Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni mutlu haberim var. Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Dünyanın en güzel oyunu. Hadi Brawl Stars oynayalım. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'a giriyorum. on birinci sezon.
I just have to do stuff.
Evet arkadaşlar. Ka- ay, adımın adı Exo Mehmet Emin. Arkadaşlar kanalımın adı. Adım yani. Karakterlerim on beş. Yeşille yazılmış. B var. Neyse. Nerede o arkadaşlar? Sandy. Ha, Sandy. Evet arkadaşlar. Brawl Pass on birinci sezon. Arkadaşlar. Şimdi karakterlerim bunlar.
You're welcome.
Destansı. B, Sandy var. Jack. Evet arkadaşlar, hangisini on beş karakterim var. Rosa, Jack, Sandy, Barley, Altın Barley, Normal Barley, Altın Barley. Brock var. Güçlendirelim. Yok, istemiyorum. Piper'ımız var. Penny, Colt, Poco, Nita, Shelly. Hı, bunlar çok güzel. Bu üçü en sevdiğim karakter. Piper'ı mı seçeyim, Bea'yi mi, Sandy mi? Sandy.
I just have to do stuff.
Bir de efsanevi. Efsanevi var. Boss savaşı. Hesaplaşma. Çılgın köy. Çok zor bu ama çift yapacağım. Evet arkadaşlar, hadi oynayalım. Bu arada Exo'ları kimse yenemez arkadaşlar.
So tired.
Aa, Bo bu.
My mind is clear.
Ne haber Bo? Kanka. Kanka. Uyku mu geldi? Esprinin sırası değil. Evet arkadaşlar. Penny. Seni yaramaz Penny.
Relax.
<gasps> Brock. Brock var orada.
Way.
Vay be Brock.
Nap time.
Ah, Jack geldi.
My mind is clear.
Bo. Ee, hadi. Oh, öldürdüm. İşte bu hesaplaşma arkadaşlar. Exo'ları kim yenemez. Exo ben Crow'u aldım. Hey, Brawl Stars oynadım. Crow aldım. İşte bu Daryl. Hadi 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 hadi. Şimdi evet arkadaşlar, Exo'ları kimse yenemez. Evet arkadaşlar, işte bu, işte bu. Ve öldü.
Nap time.
Kazandık arkadaşlar. Exo'ları kimse yenemez.
Brawl Pass. Brawl Pass'e girelim. Ödüller. Hadi bir daha yapalım. Çok beğendim. Evet arkadaşlar, X onları kimse yenemez. İşte bu.
I guess I have to do stuff.
Evet arkadaşlar. Evet bir. Evet arkadaşlar. Sandy ile çift hesaplaşma.
Ah, whatever.
Heh, öldürdüm. Ben yardım etmeliyim arkadaşıma. Heh, yendik. Evet arkadaşlar.
Did I do something? Relax. Uh, nighty night.
Arkadaşlar öldük. Ne yapacağız? Uf arkadaşlar, ne yapacağız? Tamam geldim canlandım.
Hello, hello, hello.
İşte bu, yendim.
Relax.
üç, iki, bir.
Relax. To sleep, perchance to dream.
Ne yaptın sen? Arkadaşlar. Dördüncü sıraya girdik. Bir şey olmaz arkadaşlar.
I guess I have to do stuff.
Ay çok zor. Çift hesaplaşma yeter. Duello. <laughs> Neyse. Kostümüm yok. Haydut Colt iyi. Ay arkadaşlar. <laughs> Çok üşüyorum. Şaka şaka. Hadi yenelim bakalım. Duello. Ay Rico, bu Carl. Onları nasıl yeneceğim?
I guess I have to do stuff.
Yenirim ben, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, Rico ile savaşacağım. Rico gel. Gel.
Whoa, chill.
Ah ka- turu kaybettim. Arkadaşlar işte kaybettim.
Turu kazandım. İşte bu arkadaşlar.
Number one.
Colt, Haydut Colt.
Bullet storm.
Turu kazandık arkadaşlar. Şimdi Carl'ı yeneceğim. Hadi Carl.
Check out my guns.
Kuto. Beni yenemezsiniz, ben Colt'um. Zafer.
So cool. Yeah. Yay! Woohoo!
sekiz kupa. Düello yaptık. Maden. Piper.
Bless your heart.
Give me some sugar.
Elmas kapmaca. Hadi arkadaşlar bunu yapalım.
I'm sugar and spice. Oh, sweetie. Oh my! Goodness gracious!
Yanlış hata yaptık. Hmm.
This ain't my first rodeo.
Neyse arkadaşlar. Ee, odaklanıyorum. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Sustuğum için özür dilerim de. Odaklanıyorum oyuna. Oyuna odaklan.
Oh, sweetie.
Hayattan soğudurtturdun be.
Well, I do declare.
Rosa.
You're welcome. Well, I do.
Evet arkadaşlar kazanıyoruz ve bitti. Kazandık. İşte bu arkadaşlar. Sustuğum için özür dilerim arkadaşlar. Oyuna odaklanıyordum da. Özür dilerim arkadaşlar.
Give me some sugar.
Mega kutu onda. Evi neredeymiş? Eve. Vay be. Evi.
I am your forever friend.
Evet, Piper, Piper'la biz bir oyun yapalım. Boss savaşı. Evet arkadaşlar. Ay. Ay işte korkuyorum. Şaka.
Come get it.
Ay boss savaşı. Ay taktı kafayı bana bu. Av on iki bin vurdu. Dikkatli ol, çok kötü saldırı. Burada beklemeliyim. Bu robot çok tehlikeli. Arkadan saldırı çok güzel. Hop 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 hop. Evet arkadaşlar. Sen kime saldırıyorsun be kardeş? Kadına vurulmaz.
Mind your manners.
İşte bu. Evet arkadaşlar. Sürpriz. Ay robota bak. Evet arkadaşlar. Kadına vurulmaz. Hey kadına vurulmaz. Hop hop hop.
Oh, my star.
Kadına vurulmaz. Çabuk. Evet arkadaşlar, beş, dört, üç, iki, bir. Uf arkadaşlar.
This ain't my first.
Kadına vurulmaz. Uf.
İşte bu arkadaşlar. İşte bu. Uf, uf, uf. Evet arkadaşlar, geldik. Uf, hadi arkadaşlar. Yiyeceğim mi? Hadi. İşte bu.
Well, I do declare.
Uf.
Goodness gracious.
İşte yendik arkadaşlar, bitti. Güzel güzel.
Come get it.